Tabii bir eli bilekten, diğeri dirsekten kopmuş vaziyetteydi. O haldeyken tek başına yaşamını idame ettiremeyeceği yönünde rapor verdi A T K. Bu raporu aldıktan sonra ilgili savcılıklar, mahkemeler ve yargılandığı mahkeme ve bir sonraki itirazda bulunduğumuz mahkemeler böyle bir silsile halinde devam ediyor. Sürekli biçimde taleplerimizi reddettiler. Gerekçeleri Ergin Aktaş'ın yeniden eylem yapma olasılığıydı. Biz de itirazlarda dedik ki yani yeniden nasıl eylem yapacak? Bomba atacağı iddiasında bulunuyorlardı. Daha doğrusu mahkeme kararının gerekçesine bunu yazıyorlardı. Nasıl eylem yapabilir? Olmayan kollarıyla mı bomba atacak? Bunun üzerine sonraki kararlarında evet kendisi yapamayabilir ama birisiyle birlikte kaldığı takdirde yanında kaldığı hücre arkadaşına bomba yapmayı öğretebilir, onu eyleme sevk edebilir iddiasıyla bu sefer reddettiler. Defalarca kez suç duyuruları, suç duyuruları reddedilince, ağır cezalara itirazlar oradan reddedilince Anayasa Mahkemesi'ne başvurular, İdare Mahkemesi'ne başvurular, İstinaf Mahkemeleri, Danıştay, tekrar Anayasa Mahkemesi, tekrar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olmak üzere artık yani sayısını hatırlayamadığım kadar çok başvuru yaptık bu zamana kadar. Fakat e, değişen bir şey olmadı. En ağır konumdaki hasta mahpuslar adına R tipi denilen, rehabilitasyon merkezi denilen cezaevlerinde sağlıksız koşullarda, hijyenik olmayan ortamlarda, hastanelere götürüp getirirken e, kelepçe takılarak, işkence görerek yaşamaya mahkum ediliyorlar. Genel anlamda bütün hasta tutsakların serbest bırakılması gerekiyor ama hani devlet politikası e, bu yani somut durumda. E, dışarının e, bu konuda e, etkili bir karşı koyuş içinde olması lazım. Sahiplenmesi lazım cezaevindeki tutsakları bu ülkede. Devlet haklı, devrimcileri ve yurtseverleri yok edilmesi gereken, ortadan kaldırılması gereken zararlı varlıklar, hatta yaratıklar olarak. Dolayısıyla böylesi bir kindarlıkla, böylesi bir intikamcı devlet geleneğiyle bu yaklaşımla hareket edince de ortaya sürekli biçimde cezaevlerinden tabutların çıktığı bir tablo çıkıyor.